Arkadaşlar, bugün P U B G Mobile'da Livik modunda birinci olmaya çalışacağız. İleride birkaç tane adam çatışıyorlar. Oraya gideceğim. Sanırım botlar kapışıyor. Alamadık oradan kili. Buradakileri alacağım hemen. Neredeler ki? Arkadaşlar geldiğim gibi çatışmayı bıraktılar. Arkadaşlar bir tane gerçek adam var. Benim bacım ağzına sıçayım. Arkadaşlar mermimiz bitti son dakika. Farkında değildim mermimin bittiğini. Fark etmedim. Bak on iki al. Arkadaşlar bunun da mermisi yok. Arkadaşlar ya ölürüz ya da alırız.
Form up on me.
Arkadaşlar pompalıyla sıksın onu gıdıklar yani. Ona hiç hasar vermez. Evet arkadaşlar sonunda bir M dört yüz on altı bulduk.
Evet, D P'li arkadaş gene burada. Atladı sanırım aşağı. Bu muydu D P'li? Neden sıkıyor arkadaşlar? Hayır ya. Neyse arkadaşlar, diğer videomuza hemen geçelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Her zaman
Team match, let's go.
klasik oynamaktan da canım sıkıldığı için bir sefer de takım ölüm maçı oynayalım dedim.
The blue team has scored for the first time.
Aa, el bombasını görmedim. Bu arada alttan abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Arkadaşlar telefon biraz donuyor. Tuşlar oynamıyor iyi.
Expired! Cover me!
Killing spree for the red team.
Vay be arkadaşlar, M yirmi dört ile şov yapıyor. Arkadaşlar M yirmi dörtlü çok iyi bu arada. Kalkın oradan, kalkın, bomba attım.
No mercy! Reloading! Expired! Cover me!
Arkadaşlar nasıl öldürdü anlamadım. Bir sürü kafasına sıkmama rağmen o beni öldürdü.
Killing spree for the blue team.
Neyse arkadaşlar, yetiştik onlara. Bombayı rastgele sallıyorum.
Hayır ya arkadaşlar. Çok fena öldürüyorlar.
The red team is in the lead.
Arkadaş niye sıkıyorsun ya? Hayır ya, nereden sıkıyorlar?
Target down. Reloading. Enemy down.
Hayır arkadaşlar ya. Ortaya bir bomba sallayalım. Gitme oraya, gitme.
Clear. Cover me.
Hayır arkadaşlar, arkamdan sıkıyormuş. Yoksa o adamı öldürecektim. Adamların hakkını verelim arkadaşlar.
Killing spree for the red team.
Adam çok iyi oynuyor.
Be careful. You're losing the game.
The red team is about to win.
Ya hayır arkadaşlar ya, ben A U G'la sıkıyorum, o A K M'yle sıkıyor ve beni öldürüyor. Böyle bir şey olamaz ya. Hayır arkadaşlar, yenildik. Sakın. Mami nereye?
Half of the match is over, and the red team is in the lead. Killing spree for the blue team. The blue team is unstoppable.
Blue team victory.
Evet arkadaşlar, yendik ya. Son bir tane kalan yendik ya. Yes be.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yendik adamları. Arkadaşlar ben D P ile oynamadım ki hiç. Neden böyle oldu? Neyse arkadaşlar. Hemen diğer video, diğer oyuna geç. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biraz videoyu geç açtım. Özür dilerim. Unutmuştum yayında olduğumuzu. Yayını açana kadar buradaki adamlar hemen hemen bitti. Bir iki tane hariç hepsi bitti. Ne kadar fazla üç x var ya. Arkadaşlar sabahtan dört beş tane gördüm. Çok fazla dürbün var. Arkadaşlar bu R K As çok iyi. Hakikaten bütün, bütün adamları temizliyor.
Enemies ahead.
Bu kıyafet daha çok hoşuma gidiyor. Bu arada söylemişim değil mi? Ben telefonda oynuyorum. Onun için hassasiyet falan daha zor arkadaşlar. Biraz kötü oynarsam. Burası bitti, hadi gidelim. Arkadaşlar bu ne kadar loot yapmış. Bu adam hala evlerin içine girip loot alıyor.
Bir şey de yokmuş zaten abi. Bakalım drop nereye atacak? Hemen gidelim arkadaşlar. Drop yakınlarımıza düştü çünkü. Boş verin arkadaşlar onları.
Marked a location.
Zaten onlar bot. Aa, arkadaşlar biraz yanlış gelmişim ama sorun değil. O drop bizimdir.
Marked a location. Enemies ahead.
A U G çıktı arkadaşlar. Hemen bu evlere pusup kim gelirse vuracağız. altı x'imiz var ama sniper'ımız yok. O yüzden kullanamıyorum. M K on iki çıksaydı çok iyi olurdu. Arkadaşlar nerede görünmüyor. Arkadaşlar buradaymış gördüğünüz gibi. Ben göremedim. Ama arkadaşım gördü. Hakikaten arkadaşım çok iyi oynuyor arkadaşlar. Gidip lootuna baksam mı? D P vardı biliyorum. D P ile iyi bir silah değil aslında arkadaşlar. Mermisi çok olduğu için adamları ta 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 öldürüyorsunuz arkadaşlar. Arka-, arkadaşlar adam böyle yapmak istiyordu. Tam bilmiyormuş sırrını.
Aslında ben de onun peşine gideyim ya. Zaten kimse gelmiyor artık drop'a. Gördüğünüz gibi, dediğim gibi. Allah. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar ben arkamdaki gerçek adam zannettim. Arkadaşlar gerçekten de arkamda gerçek adam varmış. Ben o bot tek var sandım. Hayır ya. Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Alttan kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.